Baba ne aldı? Bir tanesini seç. Kedi çocuk mu? Kertenkele mi diyecektim ama kedi çocuk seç. İnşallah Devran da kedi çocuğu seçmez mi?
O Devran'ın ama.
Nasıl?
Kedi çocuk Devran'ın. Hayır açma. O abinin değil mi?
Emin misin?
O benim.
Dur bir soralım, dur bakalım.
Hayır sen bunu seçmiştin.
Abi bana hediye etti.
Önce abiye bir soralım, tamam mı?
Dur ama
İzin verdi aslında.
Tamam abin de bir soralım abi.
aşkım oyunumu bozdun ya.
Ama şimdi açar bir Ahmet Dur.
Senin kedi çocuk muydu yoksa neydi? Kertenkele miydi?
Hangisi senin?
Hangisiydi?
Kaç
Tamam.
Ha gördün, çocuğu karıştırdın ya.
Ama değiştirdim.
Özür dile şimdi Onur'dan.
Özür dilerim ama arabada değiştirmişler.
Onur'dan özür dile.
Yakaladım. Kim var yine buzdolabında bakayım? Bakayım. Onur. Ne aldın bu sefer? Bu sefer ne aldın? Bonibon mu aldın? Hii, bonibonları döktün Onur. Ne yaptın sen? Onur ne yaptın ya? Bütün bonibonları döktün. Ne olacak şimdi? Kim toplayacak bunları ya Onur? Onur gizlice dolaptan bonibon aldı ve bonibonları sallarken yere döktü. Aferin sana.
Arkadaşlar anne de Onur'a dövme yaptı. Bakalım ne olacak, ne çıkacak.
Baba
Hazır mısın?
Sürprizle bekliyoruz.
bir kere bu
Aç bakalım. Bir, iki, üç.
Gülen yüz.
Oo, gülen yüz. Onur gülen yüz çıktı.
Baba bir kere bu yapıştırılacak bir şeyden çıkmıştı.
Bak şimdi bunu yapıştıracağım, bak bak.
İyi parmağında var.
Bak şimdi bunu yapıştırayım mı? Bak gördün mü? Dolaba yapıştı.
Benim annem.
Hayır Onur dur dur. Nereye gidiyorsun? Onur sakın patlatma, abin kızar. Onur dur. Onur. <gasps> Ne yaptın ya? Onur neden patlatıyorsun? Abin ağladı ya. Sana ne diyeyim ben, ne diyeyim?
<laughs> Onur nereye gidiyorsun?
Bu yapamayını kapatmaya gitmiyorum.
Oyun hamurunu çöpe mi atacaksın?
Arkamda bak.
Hayır hayır atma sakın. <gasps> Onur ne yaptın? Onur pembe hamuru, oyun hamurunu balkondan aşağıya attı. Ya bir de diyorsun ki çöpe atacağım diyorsun ya. Ne kadar yaramazsın. Geç içeri hemen, kızacağım ama sana.
Onur evde skutura binilmez demedi mi anne sana? Evde skutura neden biniyorsun? Bak bir de aldı balkona götürüyorsun. Ha dedim ya evde skutura binemezsin dedim, sen de balkona mı götürdün? Balkonda da binemezsin babacığım. Olmaz. Hayır, skutura dışarıda binilir. Hava güzel olursa dışarıda binersin. Onur beni hiç dinlemiyor. Aldı skuturu gidiyor evde biniyor. Anne görmesin.
Devran, Onur, körebeğe hazır mısınız? Devran'ın yüzünü kapattık. Hadi bul bakalım Onur'u. Bakalım bulabilecek misin? Onur bu tarafta. Devran nereye arıyorsun? Hadi Onur'u bul, kalk ayağa. Onur nereye saklandın? Gel, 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 gel. Onur gel bu tarafa, gel, gel, gel. Devran bulamadın mı hala ya? <laughs> Yakalayamadın. Koltuğa tut, koltuğu tuttun. Yakalayamadın ki. Onur kaç, Onur kaç. Bilmem, oyuncak elini masaya çarpacaksın, masaya. Onur bulamadı seni değil mi? <laughs> Hala bulamadı. Kaç kaç. Yanıma geldi bak, Onur yanıma geldi. Devran, Onur yanıma geldi.
Ya tamam pes et, bulamadın tamam. Aa buldu vallahi buldu. Aa beni buldun, beni yakaladın. <laughs> Onur bu telefonu sen mi kırdın?
Hayır.
Kim kırdı?
Abi.
Abin mi? Bu telefonu sen mi kırdın Devran?
Olur.
Onur mu? Ya kim kırdı? Onur mu kırdı, Devran mı kırdı? Kim kırdı bu telefonu?
İkimiz.
İkiniz mi? Sizi yaramazlar sizi. Telefonumu kırmışlar.
Arkadaşlar Onur ve Devran'a toy box aldım. Bakın mavi ve pembe. Bakalım içinden hesap makinesi çıkacak mı? Al bakalım.
Hesap makinesi.
Evet. Peki Devran'da var mı? Devran'ın da toy box var arkadaşlar. İnşallah hesap makinesi çıkar. Onur bir şey söyleyeceğim. Eğer sende hesap makinesi çıkarsa abiye verir misin? Çünkü sende çıktı geçen.
Hayır, da çıkarsa, eğer bunlar ikisinde de çıkarsa o zaman ikisinde de oynayız.
İkisiyle de oynarız derken abiye verir misin ama?
Ama bu Ama bu, ama bu normal toybox değil bak.
Sende var ya bir tane.
Normal toybox böyle değil mi?
Toy Joy bu. Bunda ne çıkacak o zaman onu bakalım hadi gel. Durun gidemezsiniz. Bakın. Bunu unuttunuz.
O ne?
Adını bilmiyor musun?
Evet, ne?
Adını. Sen biliyor musun adını?
Ben bunu yiyorum.
Hayır, adı ne bunun?
Hmm, soğan diyor.
Soğan mı?
Soğan mı?
Nar oğlum, nar nar.
Nar.
Görüşürüz. Devran kertenkele çocuk oldu. Onur nerede Onur? Onur yoksa kedi çocuk mu? Neredesin Onur? Arkadaşlar Onur da kedi çocuk olmuş. Kedi çocuk uslu olur ya. Ne yapıyorsun? Kedi çocuğa bak, hiç durmuyor kedi çocuk. Devran görüşürüz tamam mı oğlum? Görüşürüz, bir şey diyeceğim mi babaya? Hey. Suratıma kapattınız. Böyle şaka mı olur ya? Devran'a bak yorulmuş. Anne terliği geliyor. Anne terliği geliyor. Kalkın çabuk kalkın Devran, Onur. Anne terliği geldi öyle işte. Bak. Dur dur. Hayatım terliğin biri bende biri sende. Atıyorsun. Devran bende. Devran bende. Onur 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 Onur. Dondurma yer misin? Dondurma dondurma. Al al al. Hayır, bu havada dondurma mı yenilir?
Ben yerim hayatım.
Yer misin?
Teşekkür ederim.
Dondurma gitti ya, şaka yapalım dedik. Bekle bekle bekle. bir, iki, üç. Başla. Su içme yarışı. bir, iki, üç, dört. En çok kim içecek bakalım. Zorlamayın ama ha. Sen bitirdin mi? Onur. Aferin sana. Sen Devran? İçtin mi Devran?
İkisi de bitirdi. Wow! Çak.
Zorla bitirdim.
Harikasın. Çak. Bayağı su içtiniz ama. Bin bin, nereye gidiyorsun? Binsene düzgün bin Devran. Bindin mi? Hadi gidelim şimdi. Hayır, oraya çıkma, oraya çıkma. Kırmızı arabanın içine bin. Onur hadi sen de gel. Gel gel. Onur'a bakın arkadaşlar, Onur'a bakın. Anne gezdiriyor. Arkadaşlar kim geliyor şimdi bakalım mı birlikte? Önce Kerem geliyor. Kerem'i tanıyorsunuz değil mi? Kerem Emir Show YouTube'da. Ve Devran'la Onur geliyor. Onur, Devran. Senin atın niye boş? Yan yana otursaydın. Onur sen dinozorun üstüne mi çıktın? Onur ne yapıyorsun sen ya? Dinozorun üstüne çıkmışsın. İn şu dinozorun üstünden Onur. Oo, şunun ağzı da var bakın. İn şu dinozorun üstünden. Çocuklar bu yufkaları anneniz kurusun diye bıraktı. Niye yiyorsunuz ki? Devran, Onur.
Hey, ne oluyor orada? Yine yufkalarımı mı yiyorsunuz?
<laughs> Hayatım yufkaları yiyorlar.
Hayır, yufkalarımı yemek yok.
Yakaladım. Bırakın.
Hayır.
Kaçın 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 kaçın.
Çok kızarım.
Hayır, bir tane bir tane binmeniz lazım.
Ben de bineceğim.
O zaman ikiniz binin. Bin sen, bin.
Ay ben tepede
Bin Onur. Sen sen de yanına bin o zaman. Hadi. Hadi gelin bakalım.
Aa,